Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz fabrika organizasyonu dersinde fabrika organizasyonunun yapılandırılması. Organizasyonu nasıl yapılandırıyoruz, nasıl bölümlere ayırıyoruz? Bununla başlayacağız. Organizasyonun yapılandırılması dediğim gibi bölümlere ayırmayla başlıyor. Fabrika çeşitli amaçlara hizmet etmesi amacıyla aralarında uyum ve düzenin, koordinasyonun olacağı şekilde bölümlere ayrılıyor. Şimdi bölümlere ayırma dediğimiz örgütün çeşitli kriterlere bağlı kalarak birimlere ayrılması ve örgütün farklı faaliyetlerinin bu birimler arasında dağıtılması. Örneğin bölüm 3-4 bölüme ayrıldı ve her bir bölüme şu faaliyeti yapacaksın, bu faaliyeti yapacaksın diye dağıtımlar yapılıyor. Şimdi bölümlere ayırmanın nedeni onları yönetebilecek büyüklükteki birimler haline getirmek. Çok büyük birimleri yönetmek zorlaşıyor. Gerek içinde çalışan sayısı, gerek iş faaliyetleri tipinin artması, bu nedenlerle temel olarak büyük birimlerin yönetilmesi zorlaşıyor. İşte bunu kolaylaştırmak için birimler bölümlere ayrılıyor. Bölümlere ayrıldıktan sonra her bir birim ya da bölüm yaptığı işler konusunda yöneticisine yetki ve sorumluluk veriliyor ve birbirinden bağımsız birimler olarak, bölümler olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Bölümlendirmede iş bölümü ve eşgüdüm sağlama ihtiyacının sonucu olarak ortaya çıkıyor. Bölümleri ayırmada işletme neden kazanıyor? Neden tasarruf ediyor? Emekten, zamandan, maliyetten tasarruf sağlaması amacıyla hangi yöntemin uygun olduğuna göre birçok koşulun gözden geçirilmesi sonucunda yapılıyor bölümlendirme işlemi. Şimdi iş bölümünden farklı olarak bölümleri ayırmada işletme ile ilgili faaliyetlerin sıralanarak çeşitli kümelere ayrılması, görevlerin oluşturulması ve bunların ayrı gruplara verilerek bu gruplar arasındaki yetki ilişkilerinin belirlenmesi ve gösterilmesini kapsıyor. İş bölümünde ise daha çok görevlerin uzmanlık alanına göre bölünmesi ve bu yolla sağlanacak faydaları elde etmeye yönelik olarak gerçekleştiriyor. İşte iş bölümü ve bölümlere ayırma arasındaki temel fark bu. Bölümlendirme işlemi organizasyonun her bir basamağında yapılabilir ve bu her bir basamağında yapıldıktan sonra organizasyon şemaları oluşur. Organizasyon şemaları bölümlere ayırma ile gerçekleşiyor. Şimdi bu yansıda bölümlere ayırma faaliyetlerini gerçekleştirirken göz önünde bulundurulması gereken ilkeleri görüyorsunuz. Bakın bölümleri ayırırken 6 tane önemli ilkenin göz önüne alınması gerekiyor. Birincisi benzer işlerin dikkate alınması ilkesi. Yani adından da anlaşılıyor. Birbirine benzeyen işler aynı birim altında toplanacak. Bu sayede Aynı tip işler ya da benzer işlerin yapılmasında sağlanan uzmanlık neticesinde faaliyetler daha başarılı bir biçimde yürütülmesi olası oluyor. Daha mümkün kılınıyor. İkinci ilke amaçların benzerliğinin dikkate alınması ilkesi. Yani aynı amaca yönelik işleri aynı bölümde topluyorsunuz. Böylece bürokratik engelleri ya da bürokratik aşamaları azaltıyorsunuz. Önemli ölçüde bürokrasi engellerini aşmak için harcanacak enerjiden tasarruf etmiş oluyoruz böylece. Üçüncü ilke uzmanlaşmadan yararlanma ilkesi. Yani uzmanlaşmış bireyleri aynı bölümlerde çalıştırıyorsunuz. Dolayısıyla uzmanlaşmış birimler gerek kendi işlerinde gerekse ortaklaşa yürüttüğü iş faaliyetlerinde daha hızlı sonuçlar, daha doğru sonuçlar alıyor. Yüksek verimlilikle çalışabiliyorlar. Denetim ilkesi dördüncü ilkemiz, bölümlere ayırma faaliyetlerine giderken göz önünde bulundurulması gereken dördüncü ilke. Denetimi kolaylaştırmak amacıyla birbirini denetlemesi gereken mevki ve kişileri birbirinden ayırmak gerekiyor. Yani işi yapanla o işi denetleyen aynı kişi zaten olmayacak. Burada mevkileri ve kişileri birbirinden ayırmanın yararı, hataların daha kolay gözükmesi. Biliyorsunuz insanlar ne kadar çok benzer işlerle vakit harcarsa hataları görme olasılığı azalmaya başlıyor. Özellikle de sık yapılan bir hataysa o hata alışkanlık haline giriyor, fark edilmiyor yapıldığı bile. O yüzden denetleme işinde mevki ve kişileri birbirinden ayırmak son derece önemli ve yararlı. Beşinci ilke eşgüdümü kolaylaştırma ilkesi. Yani farklı işler arasında, farklı işlevler arasında bir uyum elde etmek ve bölümler arasında olası ortaya çıkabilecek uyuşmazlıkları minimum seviyede tutacak bir eşgüdüm sağlayacak şeklinde bölümlendirme yapılması gerekiyor. Altıncı ilke giderleri azaltma ilkesi. Giderleri azaltma adı üstünde ekonomik durum göz önüne alıyor. En gerçekçi durum ve en uygun maliyetli durum hangi bölümlendirmede sağlanacak? Tabii ki diğer ilkeleri de göz ardı etmeksizin bu şekilde giderleri azaltacak şekilde bölümlendirme yapılıyor. Gerçekçi bir şekilde. En ucuz fakat diğer ilkeleri göz ardı edecek, verimli ya da etkin çalışmayacak şekilde değil. En ucuz olsun ama çalışmasın değil. Yani maliyet göz önünde alınacak ama diğer ilkeler de göz önüne alınarak. Organizasyon şeması dediğimiz şemalar bir fabrikanın ya da işletmenin temel faaliyet alanlarını içerir. Temel hangi işler yapılıyorsa. Burada işletmeleri meydana getiren bölümler ya da birimler, bunların yapısı, belli başlı mevkiler, bu mevkiler arasında emir ve irtibat hattı nasıl olacak? Bu şemalar ile gösteriliyor.
Evet, organizasyonun başarılı olması için gerekli tüm faaliyetlerin iyi bir biçimde gruplandırılmış olması ve ihtiyaçlara cevap verecek bir bölümlendirilme yapılmasına bağlı. Kimlerin hangi işten sorumlu olduğunu bilmesi gerekir. Bu işleri yapacak kişilerin birbirleriyle olan ilişkilerinin de ortaya konulması gerekmektedir. Evet, hemen tipik bir organizasyon şeması örneği verelim. En başta yönetim kurulu bulunur. Yönetim kurulu başkanı kontrolünde. Bu yönetim kuruluna bağlı genel müdür söz konusudur. Genel bir yapı tabii bu. Hepsi böyle olmak zorunda değil ama benzerdir. Genel müdüre bağlı olarak organizasyonun faaliyetleri, mesela finans faaliyetleri, finansman ve muhasebe müdürlüğüne bağlıdır. Finansman ve muhasebe müdürlüğü. Onun yanında firmanın, işletmenin, fabrikanın, hiç önemli değil. Yani bu işletmenin sonuçta insan kaynaklarını sağlayan, yöneten İnsan Kaynakları Müdürlüğü vardır. Firma fabrikasyon diyorum, düzeltiyorum. Fabrikaya sahip, yani üretim hatlarına sahip bir işletme ise üretim müdürlüğü vardır, üretim planlamasından sorumlu. Benzer şekilde işletmenin çalışması için gerekli iş faaliyetlerinin gerçekleşmesini sağlayan işletme müdürlüğü vardır. Mesela bu fabrikamızın farklı üretim hatları olsun. İşletme müdürlüğü altında mesela sıvı ürünlerin olduğunu düşünelim. Sıvı ürün üretim şefi vardır. Bu sıvı üretim şefine bağlı vardiya sistemiyle çalışıyorsa vardiya amiri söz konusudur ve vardiya amirinin de gözetiminde iş görenler, işçiler çalışır. Sıvı üretimin yanında bir tane daha ek ürünümüz olsun. Bu da katı olsun, toz şeklinde. O da toz üretim şefi tarafından kontrol edilir, işletme müdürüne bağlı olarak. Ve bu toz üretim şefine de bağlı vardiya amiri gözetiminde çalışan iş görenler söz konusudur. Üretim hattına sahip fabrikalarda olmazsa olmaz kalite kontrol bölümü. Kalite kontrol bölümünün sorumlusu kalite kontrol şefi. Ona bağlı olarak genelde bir kalite kontrol laboratuvarı olur. Bunun haricinde işletme müdürlüğünün işlemlerinin yapıldığı, enformasyon işlerinin yapıldığı bilgi işlem departmanı söz konusudur, bölümü söz konusudur. Enerjiden sorumlu, makinalardan sorumlu, makinaların işlemesinden, enerjinin sağlamasından makine enerji bölümü söz konusudur. Bunların hepsi işletme müdürlüğüne bağlı olarak çalışan alt departmanlardır. Yine işletme müdürüne paralel olarak bu seviyede ne olabilir? Firmanın pazarlama işlerini sürdüren pazarlama müdürlüğü olabilir. Bakın, işletme müdürlüğüyle paralel. Diğer alttakiler işletme müdürlüğüne bağlıydı. Bu genel müdüre bağlı. İşletme müdürlüğüne bağlı değil pazarlama. Neden sorumlu bunlar? Adı üstünde pazarlama, reklam, tanıtım işlemlerinden sorumlu. Kalite güvence müdürlüğü olabilir.
Kalite işlemlerinin genel kontrolünü sağlayan. Şimdi kalite kontrol şefi, işletme müdürlüğüne bağlı olan kalite kontrol şefi genelde gelen ham maddelerin uygunluğunu, istenen niteliklere sahip olup olmadığını, ara ürünler varsa üretimde bu ara ürünlerin istenilen niteliklere sahip olup olmadığını, kullanılan ham maddelerin istenilen spesifikasyonlara, özelliklere sahip olup olmadığını, üretilen ürünün istenilen niteliklere sahip olup olmadığını işletme müdürlüğüne bağlı kalite kontrol şefliği yönetir. İsmi farklı olabilir işletmelerde ama buradaki kalite kontrol bu işleri yapar. Genel müdüre bağlı olan kalite güvence müdürlüğü firmanın yönetimine dair tüm kalite güvence işlerinden sorumludur. Yani mesela yönetim standartları var mı? ISO 9001 buna uygun mu yapılıyor? Bu kalitede mi yapılıyor? Ya da belki enerji ile ilgili 50001 standardı var. Enerjinin yönetimine dair kaliteyi sağlaması gerekiyor bu standartlara göre. Bu işlerden sorumludur. Bu farkı bilelim. Yine genel müdürlüğe bağlı Ar-Ge departmanı olabilir. Ar-Ge departmanının altında da yine tabii burada yazmamışız ama Ar-Ge müdürü olur. Onun altında laboratuvar çalışanları olur. Beyaz yaka olur, mavi yaka olur. Çeşitli şekillerde olabilir. Bu en basit şekilde bir organizasyon şeması ve genelde uygulayabileceğimiz bir yapıyı gösteren genel, en kaba şekilde bir organizasyon şemasıdır. Evet, organizasyon gruplandırmasıyla devam ediyoruz. Organizasyonları iki şekilde gruplandırabiliyoruz. Biçimsel organizasyon ya da formel organizasyon. Bu tip organizasyonlarda belli bir amaca ulaştıracak faaliyetler gruplandırılıyor. Bu faaliyetleri yürütecek pozisyonlar belirleniyor ve bu pozisyonlarda yetkiler, sorumluluklar ve hakların tespit edilmiş olduğu bir yapı söz konusu. Buna biçimsel organizasyon diyoruz. İnformel, yani biçimsel olmayan organizasyonda sosyal ve psikolojik ihtiyaçlar nedeniyle çalışanların kendi aralarında belli bir kurala bağlı olmaksızın oluşturduğu birimlerden bahsediyoruz. Şimdi biz formel organizasyonların gruplandırmasına bakacağız. İlk grup formel organizasyon. Birincisi işlevsel gruplandırma yapılıyor formel organizasyon kategorisi altında. Yani işlevsel gruplandırmada çalışanların uzmanlıklarına, görevlerini yerine getirmede ihtiyaç duydukları kaynaklara göre gruplandırma söz konusu. İşlevsel gruplandırma. Evet, benzer ya da birbirine aynı olan, yani aynı türden faaliyetler gruplandırılır. En yaygın olarak kullanılan yöntem işlevsel gruplandırmadır. Fonksiyonlara göre bölümleri ayırma yönetim hiyerarşisinin farklı kademelerinde de uygulanabilir. Oluşturulan birimler kendi içinde tekrar alt birimlere ayrılabilir. Özellikle işletme küçükse ya da orta ölçekliyse ve kullandığı teknoloji rutin bir teknoloji ise, bölümler arasında bağımlılık, birbirlerine karşı birbirleriyle ilgili bağımlılıklar da varsa işlevsel gruplandırma genelde başarılı oluyor arkadaşlar.
<coughs> İşletme küçük ve orta, rutin teknoloji, bölümler arası bağımlılık söz konusuysa bu yöntem başarılıdır. Büyük ölçekli işletmelerde işlevsel gruplandırmada karmaşık bir düzen oluşabiliyor. Bu da bölümler arası koordinasyonu düşük seviyelere çekebiliyor. Ama küçük ve orta ölçekli rutin teknoloji uygun. Bu tip şeylerde uygulanabiliyor işlevsel gruplandırma organizasyonlarda. Basit bir örnek verelim. Genel müdür, genel müdüre bağlı insan kaynakları departmanı, finans departmanı, üretim departmanı. Bu arada finans dediğimizde bunun muhasebeden farkı ne? Bunu da açıklayalım. Bunu da bilmemiz gerekir. Finans daha çok temelde yapılacak olan yatırımlar için para bulunup bu paranın idaresi ve sevkinden sorumlu bölümdür. Dolayısıyla muhasebeden farklıdır finans işlemleri. Bunu da belirtelim. Bazı bölümlerde finans muhasebe birlikte olabilir. Bazı bölümler finans ve muhasebe ayırabilir. Bazı organizasyonlar değişiklik olabilir. Ya organizasyon şemalarının her yerde aynı olması zaten mümkün değil. Stajlarınızda da en az iki işletmede staj yapma koşulu getirdiğimiz için zaten bu organizasyon şemalarının değişip değişmeyeceğini, değiştiğini aslında görüyor olacaksınız ya da gördünüz zaten. Üretim departmanı, üretim yani işletmenin demek ki bir fabrikası var, üretim hatları var. Pazarlama departmanı ve halkla ilişkiler. Yani işlevine göre insan kaynakları benzer faaliyetleri yürütüyor. Finans benzer, üretim benzer, pazarlama, halkla ilişkiler hepsi birbirinden farklı işlevleri yürütüyor ve işlevlerine göre ayrılmış. Nedir işlevsel gruplandırmanın avantajları? Bir kere uzmanlaşmaya ciddi anlamda olanak tanır. Hemen avantaj, dezavantajları bir araya getirelim. Departman içinde ne olur? Eğitim ve kariyer geliştirme fırsatı artar. Herkes birbirine destek olur. Verilen eğitimlerden herkes faydalanma imkanına sahiptir. Bu nedenle eğitim olanağını ve kariyer geliştirme fırsatını arttırır. Koordinasyon kolaylaşır. Çünkü benzer kaynaklar kullanıldığı için kaynakların daha etkin kullanımı da söz konusudur. Aynı bölümde çalışanlar birbirlerinden yardım isteyebilir, birbirlerinin tecrübelerinden daha kolay faydalanır. Çünkü yakın aynı bölgede çalışıyorlar. Temasları daha kolay, iletişime geçmeleri daha kolay. Dezavantaj nedir? Bakın bölüm içinde haberleşme iyi ama bölümler arası haberleşme ve koordinasyon zor çünkü farklı yerlerdeler ve sürekli temas halinde değiller. Şimdi burada uzmanlaşma işi etkin yapmak açısından, verimli yapmak açısından önemli. Fakat kendi işine, kendi uzmanlık alanına o kadar motive oluyor ki, o kadar odaklanıyor ki sadece kendi fonksiyonları açısından değerlendirmeye hakim olmaya başlıyor. Yani bütünü görememeye başlıyor. Bu dezavantaj. Bölümler arasında kıskançlık ve çatışmalara yol açabilir.
Farklılık kendi içinde apayrı çalışma dinamiklerine yol açarak kıskançlık ve çatışmalara yol açabilir. Örgütün amaçları yerine kişilerin veya bölümlerin amaçları ön plana çıkabilir. Uzmanlık alanına hakim bir yerleşim düzeni kişilerin ya da bölümlerin amaçlarının örgütün amaçlarının önüne geçmesine neden olabilir yani. Yenilikçilik geri planda kalabilir. Evet, çünkü şöyle bir şey var. Beynimiz hep aynı tip olaylarla ilgilenmeye başladığında bu konularda belki gelişiyor. Fakat diğer açılardan bakmada da geri planda kalmaya başlıyor. Yani esnekliğini, yaratıcılığını yitirmeye başlıyor. Bu yüzden yenilikçilik bir miktar sekteye uğrayabilir. Cevaplara karşı, çevreye karşı cevap verme ve uyum sağlama gücünü zayıflatabilir. Hep kendi işinizde, hep kendi bölgenizdesiniz. Bu da örgütün başarısında veya başarısızlığında tek tek bölümlerin rolünün değerlendirilmesine olanak tanımaz. Evet, yani hata nereden kaynaklanıyor bunu bulmamız gerçek anlamda zorlaşır. Evet, işlevsel gruplandırmayı özellikle müşterilerin gerek nicelik gerekse nitelik olarak fazla değişiklik göstermediği, yeni mal ve hizmetlerin sıkça çıkmadığı, yani ikide bir de yeni bir üretim olmayacak, yeni bir mamul üretilmeyecek, yeni bir hizmet ortaya konmayacak. Belirsizlik düşük olacak. Daha çok durgun çevrelerde faaliyet gösteren işletmeler olacak. Böyle durumlarda bu yöntemin kullanılması daha çok avantajları ortaya çıkartıyor. Bunu da söyleyelim. İkinci formel organizasyon gruplandırması ürüne göre gruplandırma. Yani mal ve hizmet temelinde sınıflandırma, gruplandırma yapılıyor. Bu tip bir örgütte her bir mamulü veya hizmetin tüketiciye sunulmasına kadar geçen bütün aşamalar gerçekleştirilen birçok sayıda birimden oluşuyor. Bu birimlerde bağımsız işletmeler gibi düşünülebilir birbirleri arasında. Mal ve yani mamul ve hizmet temeline göre bölümleri ayırma tüm işletmeye yönelik olarak yapılacağı gibi sadece işletmenin tek bir bölümüne yönelik olarak da gerçekleştirilebiliyor. Ürüne göre gruplandırma, bakın şimdi bunun örneğini verelim organizasyon şeması şeklinde. Genel müdüre bağlı X fabrikası, X ürününe odaklanmış ve o X fabrikasına bağlı personel, o personele bağlı üretim ve o X fabrikasında gerçekleşen yatırımlar vesaire. Bir de onun Y ürünü var bu işletmenin. Y fabrikasında üretiliyor. Bu Y fabrikasında çalışan personel ve ona bağlı üretim tesisleri ve bu tesis, yani Y fabrikasında yapılan yatırımlar. İşte bakın burada en başta neyi görmüş oluyoruz?
X ve Y ürünlerine göre gruplandırma görmüş oluyoruz. Aşağıda ne var? Personel, üretim, finans, yani yine işleve göre sınıflandırma var şu bölgede. Aşağıda yine işlevsel gruplandırma söz konusu. Evet, ürüne göre gruplandırmanın avantajları neler? Tek tek tüm mamul ve hizmetlerin başarısını, bütüne katkısını, maliyetini, problemlerini hepsini belirleme şansımız var. Bu büyük bir avantaj. Ürün üzerinde yenilik yapma kolaylaşıyor. Birden fazla üretim hattı olduğu için bu hatlar değiştirilerek müşterilerin istek ve ihtiyaçlarına daha hızlı bir şekilde cevap verilmesi sağlanabiliyor. Ve bakın hem ürüne göre hem işlevsel gruplandırma olduğu için yöneticiler mecburen fonksiyonlar arası düşünmek zorunda. Yani birden fazla fonksiyona sahip bölüme hitap etmek, yönetmek zorunda. Dolayısıyla ne oluyor? Y fabrikasının müdürü mesela. Fonksiyonlar arası düşünme kabiliyetini ne yapıyor? Geliştiriyor. Dezavantajlarına bakacak olursak kaynakların şimdi her bir mamul için fonksiyonların tekrarı nasıl düşünelim bunu? Şimdi X fabrikasında konveyörler taşıyor. Y fabrikasında da konveyörler taşıyor. X fabrikasının deposu var. Y fabrikasının da deposu var. X fabrikasının kalite kontrol bölümü var. Y fabrikasının da var. Bu ne demek? Her mamul için fonksiyonlar tekrar ediyor. Dolayısıyla ne oldu? Bu bir etkin olarak kullanımın oluşturulamamasını sağladı. Yani etkin olarak kullanılmamasına neden oldu. Farklı üretim hatları arasında koordinasyonu sağlamak güçleşir. Çünkü iş hatları, üretim hatları fazla sayıda. Kaynak dağılımında problemler yaratabilir. Evet, o depoya sağlanacak şartlar, bu kalite kontrol müdürlüğüne mi önce ham madde sağlanacak, ona mı? Yoksa var olan bölünüp ikisi de tam işini yapamayacak ama daha düşük kapasitede mi çalışacak? Bakın kaynak dağılırken problemler olacak. Bu kararların verilmesi gerekecek çünkü. Daha çok personel çalışacağı için yani X fabrikasında kalite bölümünde bir laborant çalışacak. Y fabrikasında. Çünkü ayrı yerlerdeler. Bir kişi bir oraya bir oraya gidemez. O yüzden personel maliyeti de artacak. Ve belli bir ürünle ilgili çalışmada uzmanlaşmış, ona alışmış personelin diğer bir ürünün üretiminde kullanılması zor. Çünkü o ürüne yabancılaşıyor gittikçe, çalışma süresi uzadıkça. Bu da diğer bir dezavantajı. Ne zaman ürüne göre gruplandırma tercih edilir? Çok sayıda mamul, çok sayıda hizmet üreten büyük işletmelerde uygulanır. Ve başarılı da olur böyle durumlarda. Özellikle çok farklı müşteri gruplarına sahip, çünkü çok fazla ürünü varsa çok farklı sayıda müşteriye hitap ediyordur. Bu çalışma zorunluluğu bu şekilde bu tarz bölünmelere, yani ürüne göre gruplandırmayı ön plana çıkarır. Bunu da söylemiş olalım.